İltown Cafe Reva Gazi işletmesi olarak e, burada faaliyet gösteriyoruz. Bütün e, Kahramanmaraş ve bölge halkı gibi biz de depremden etkilendik. Kayıplarımız var. E, ve depremden sonra on on iki arkadaş bu mekanda biz barınak halinde depremden korunmak amaçlı bu mekanda kalıyoruz. Ee, ve bir gün ziyaretimize gelen Gaziantep'ten Varil Çorba Ahmet Şahin kardeşimiz bize şunu söyledi, yani ne yatıyorsunuz? Artık ayağa kalkma vakti. Bizim desteğimizle hadi ayağa kalkın, bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü bünyemizde çalışan yaklaşık on beş tane personelimiz var. Biz Maraş'ı seviyoruz. Maraş'ta kalmak istiyoruz. Kalmamız için de belli sebepler gerekiyordu. Bu konuda e, Varil Çorba ve Gaziantep bize destek oldu. Çok kısa bir sürede bu mekanı hazır ettiler, yardımcı oldular. E, ve biz burada e, depremde rahmet eden e, Serap ablam ve Simay kardeşimin de mekanını, onun isimlerini ayakta tutabilmek için ayağa kalktık. İltown Cafe işletmemizin yanında bir de Varil Çorba olarak bugün itibariyle faaliyete başladık. Buradaki Ahmet kardeşimin de benim de herhangi bir ticari amaç gütmeden, e, müşteri olarak da, ihtiyaç sahibi olarak da Kahramanmaraş hemşerilerimize hizmet etmeye çalışacağız. Teşekkür ederim.
Merhaba. Varil Çorba Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Şahin. Ee, depremin ilk gününden itibaren ortaya çıkan acil yardımlar artık bir ay geçmesiyle birlikte giderildikten sonra artık daha sürdürülebilir dayanışma faaliyetlerinin ortaya konulması gerekiyordu. Biz de bu bağlamda, bu kapsamda Kardeş Esnaf Projesi'ni geliştirdik. Yani insanların ilki, evet gıda ihtiyaçları vardı, battaniye ihtiyaçları vardı. Fakat artık şu an ihtiyacın boyutu değişti. Artık şehirlerimize sahip çıkmamız gerekiyor, şehirlerimizde tutunmamız gerekiyor. Şehirlerimizde yaşama vesileleri üretmemiz gerekiyor. Biz de bu bağlamda Kardeş Esnaf Projesi'yle burada çalışan, burada yaşayan on beş kardeşimizin istihdam edilebileceği şekilde hiçbir ticari kaygı gütmeden, hiçbir ticari beklentiye girmeden, hatta burada bir zararın olacağını Bilerek, bunu kabullenerek böyle bir işletmeyi kurduk. Böyle bir işletmeyi ayağa kaldırdık. Bu bir başlangıç. Biz bunu farklı ilçelerde, farklı şehirlerde de, deprem bölgelerinde yapmaya devam edeceğiz. Buradan da bunu bir başlangıç olarak görüp diğer esnafımıza, iş insanlarımıza çağrıda bulunuyoruz. Esnafımızın, iş insanlarımızın bir esnafla kardeş olarak onu ayağa kaldırması bir tır yardım göndermesinden daha makul. Çünkü böyle bir işletmede, küçük bir işletmede dahi on beş insan zaten maaşını alarak, kendisi üreterek var olmaya başlıyor ve kendi ihtiyaçlarını kendisi zaten giderebiliyor. Son olarak bizim e, bu çağrımıza kulak verilmesini istiyoruz. Bizim aracılığımızla değil, sahada arayıp, gezip, tanışıklıklarla bularak bir bakkal olabilir, bir berber olabilir, bir kuaför olabilir, bir manifaturacı olabilir. Bunların yıkılan dükkanlarını onarmak, bunları ayağa kaldırmak yolunda inisiyatif alınmasını bekliyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum.